Bizzat öğrencilerimizi kendimiz ziyaret edelim. Öğrencilerimize kendimiz e, sosyal bir faaliyet olsun, hediyelerimizi takdim edelim diye düşüncesiyle buraya geldik. Tabii daha önce çok faaliyet yaptık. Bunu dile getirmedik. E, kartlar dağıttık. Tüm ilçelerden bilgiler aldık. Derneklerimize gönderdik. Bu sefer de valilikle beraber bu programımızı yapalım dedik. Sayın Valim hep beraber katılacaktık. Ani bir programdan dolayı kendisi İstanbul'a, Ankara'ya gitmiş pardon. Sayın Valim hakikaten bu konuya da çok önem veriyordu. Kendisine de hasreten teşekkür ediyoruz. Hizmet edenler, gayret edenler, emeği geçenlere hepsine teşekkür ediyoruz. Biz Erzincan'ın çocuğuyuz. Erzincan'da doğup büyüyen, hakikaten sıkıntısı olup ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimizin elinden tutmaya gayret ediyoruz. Bu doğrultuda da tabii ki bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kurulan ERSİAD'ımız iş adamı gayret, kardeşlerimiz, abilerimizin gayretiyle kurulmuş. Daha sonra da doksan üç yılında buna dönük faaliyetler yapmak için vakıf çalışmaları yapılmış. Vakıf üzerinden biz bu tür faaliyetler hep yapıyoruz. İş adamlarımız vakfa veriyor. Vakıf da öğrencilerimize burs olarak, hizmet olarak yapıyor zaten bu gayreti. Ama bu sefer de bizim kendi başkan yardımcılıklarımız, kendi faaliyetlerimizi biraz da biz kendimiz yapalım düşüncesiyle öne çıktık ve geldik. Erzincan'ımızdayız. Buradayız. Bütün misafirperverlik yapan tüm arkadaşlarımıza, üyelerimize teşekkür ediyoruz. Şimdi öncelikle biz e, valilikten istedik bu faaliyeti. Dedik ki ne kadar ihtiyaç sahibi, yetim, öksüz çocuğumuz varsa onları bildirin bize. Bize bildirdikleri yaklaşık yüz yetmiş beşe yakın, iki yüze yakındı da şu anda elimize gelen yüz yetmiş beş civarı. Biz iki yüz civarında kart ve çantamızı da her şeyimizi hazırladık. E, hatta bir e, kendi hemşerimiz Mehmet Kutlu Bey de bu e, hizmeti görünce de güzel kitap yazmış çocuklarımıza dönük. O kitapları da hediye etti. Onların hediyelerini de takdim edeceğiz. Çantalarımızın içerisinde hediyelerimiz var. Aynı zamanda da çocuklarımızın kendileri ezilmeden, yıpranmadan, üzülmeden kendileri gidip alışverişlerini yapsınlar diye kart oluşturduk. L C Waikiki üzerinden reklam olmasın ama e, oradan alışverişlerini yapmak üzere kartlarını hazırladık. Kendilerine takdim edeceğiz. Nasip olursa onlar da kendileri de bu bayram üzeri sevinsinler istiyoruz. Önemli olan Erzincan'ımız, Erzincan'a hizmet etmek. Çok sağ olun.